Odamda tek başıma olayların şaşkınlığını üstümden atmaya çalışırken telefonum çalmaya başladı. Telefonu açarak alo dedim. Alo, Ramazan Bey, vaz mı geçtiniz gitmekten? Serap'tı bu. Unutmuştum. Kusura bakmayın Serap Hanım. Burada birazcık olaylar oldu. Ne gibi olaylar dedi. Gelince anlatsam daha iyi olur. Hemen çıkıyorum dedim. Peki, bekliyorum dedi ve telefonu alıp dosyayı çantama koyup kapıyı da kilitledikten sonra arabaya doğru koştum. Seher Hanım çoktan gitmişti. Haluk Bey ile karşılaştık. Ramazan Bey, nasılsınız dedi. Kusura bakmayın Haluk Bey, acil bir işim var, gitmem gerek dedim. Şaşkın şaşkın bana baktı. Çünkü böyle biri değildim ben. Hareketli, aceleci değildim. Koltuğumda otururdum sabahtan akşama kadar. Yaptığım tek aktivite konuşmaktı. Çünkü işim buydu. Arabama binerek Serap Hanım'ın hastanesine doğru sürdüm. Yollar hala aynıydı. Kar oldukça hızlı yağıyordu. Saat öğlen civarıydı. Hastaneye gelmiştim. Lobiye giderek Serap Hanım beni bekliyordu. Çağırabilir misiniz acaba dedim. Tabii dedi ve telefonu ile Serap Hanım'ı aradı. Birkaç dakika sonra Serap Hanım geldi. Beni koridorda görür görmez ne oldu diye sordu. Arabaya doğru gittim. Arkamdan geliyordu. Arabaya binip kontağı çalıştırdım. Serap cevap beklercesine bana bakıyordu. Kaan kaçmış dedim. Gözlerini büyütüp elini ağzına götürerek ne diye bağırdı. Sen ciddi misin dedi. Evet, gittiğimde polis oradaydı. Asistanım çağırmış dedim. Seni neden aramamış diye sordu. Korkmuş sanırım. Ona emanet etmiştim dedim. Ne zaman olmuş bu? Sabah mı dedi. Sanırım dedim. Yola koyulmuştuk. Olayı tamamıyla anlattım. Daha önce Serap'ın başına hiç gelmediğini, hiç kaçmadığını söyledi. Kaan'ın akrabalarının yaşadığı şehre doğru gitmeye başladık. Tabelaları takip ederek gitmeye çalışıyorduk.
Bir benzinlikte durarak benzin aldık. Serap benzinliğin marketinden bir şeyler almak istediğini söyledi. Ben de o esnada lavaboya gittim. Benzinliğin arkasında küçük bir tuvaletti. İşimi hallettikten sonra elimi ve yüzümü yıkadım. Aynaya baktığımda arkamda Kaan'ı gördüm. Arkamı döndüğümde kimse yoktu. Yüzüme tekrar su çalarak hafifçe tokat attım. Kendine gel dedim. Lavabodan çıkarak ödemeyi yaptım. Serap atıştırmalık bir şeyler almıştı. Gofret, bisküvi, çikolata. Yolda giderken atıştırıyorduk. Yaklaşık 3 veya 4 saatlik yolculuğun ardından şehre girmiştik. Evi hatırlıyor musun dedim. Hayır dedi. Nasıl bulacağız peki koskoca şehirde onları dedim. İlçeyi ve mahalleyi hatırlıyor musun diye ekledim. Serap gözlerini kısarak alnını kaşıdı ve sanırım bir dakika. E ilçesiydi ve A mahallesiydi sanırım. Evet orasıydı dedi. Serap'ın söylediği mahalleye doğru gidiyorduk esnafların tarifiyle. Bir nalburun önünde durup camı indirdim ve selamun aleyküm üstadım, kolay gelsin dedim. Adam çok içten bir şekilde ve aleyküm selam kardeşim, buyur dedi. A mahallesi ne taraftaydı acaba dedim. Adam gülerek burası dedi. Gelmişiz dedi Serap. Serap'a dönerek anneannesinin adı neydi diye sordum. Fadime Kılıççı dedi. Adama dönerek Fadime Kılıççı diye bir kadın oturuyormuş burada. Nerede olduğunu biliyor musunuz diye sordum. Az önceki güler yüzlü adam gitmiş, yerine soğuk, sinirli bir adam gelmişti. Yüzünü ekşitmişti, huysuzlanmıştı. Fakat bir yandan da belli etmemeye çalışıyordu. Öyle biri yok burada diyerek oturduğu tabureye alıp dükkanına geçti. Kolay gelsin diyemeden gitmişti. Aldırış etmeden devam ettik. İleride bir bakkala, oradan sonra bir manava, sonra ise bir saatçiye. Kimse nerede oturduğunu bilmiyordu. Hatta burada öyle birinin olmadığını söylüyordu. Şaşırmıştık. Taşındı mı acaba diye sordum Serap'a. Taşınmış olsa bile tanırlardır. Nereye gittiğini bilirlerdi. Esnaf bunlar sonuçta. Yıllardır burada olan adamlar birkaç yıl önceki kadını mı tanıyamayacaklar? Doğru söylüyordu. Anlam verememiştim. Ne yapacağız peki dedim. Camiye gidelim, hocaya soralım dedi. Caminin minaresi gözüküyordu. O yöne doğru sürmeye başladım. Camiye varmıştık. Hava kararmaya başlamıştı. Caminin önünde banklar vardı ve banklara oturan birkaç yaşlı amca. Yanlarında ise torunları. Yanlarına yanaşarak "Selamun aleyküm amca, hocayı nerede bulabiliriz?" diye sordum.
Aleyküm selam evladım. İçeride olması lazım. Bir göz at istersen. Cami iki katlıydı. Alt katı yazları Kur'an kursu olarak kullanılıyordu. Üst katta ise namaz kılınıyordu. Serap'a burada bekle istersen, bakıp geliyorum dedim. Merdivenleri hızlı adımlar ile çıkıp ayakkabılarımı çıkardım. Besmele çekip sağ ayak ile içeri girdim. Büyük kahverengi kapıyı iterek içeri girdim. Hoca tam karşımda, yüzü bana dönük, önünde rahle vardı ve onun üstünde Kur'an-ı Kerim. Kur'an okuyordu. Ağır adımlarıyla hocaya doğru gidiyordum. Bir yandan ise etrafı inceliyordum. Hocanın karşısına geçip çöktüm ve bağdaş kurarak oturdum. Hoca birkaç dakika daha okumaya devam etti ve bitirdikten sonra Kur'an-ı Kerim'i kapattı. Bir yandan hala bir şeyler okumaya devam ediyordu. Benim sağım onun solundaki rafa yönelip Kur'an-ı Kerim'i koydu. Rahleyi alarak pencerenin altına koydu ve karşıma geçti. Selamun aleyküm hocam. Aleyküm selam evladım. Buyur dedi. 50'li yaşlarda saçları beyazlamıştı. Üstünde mavi bir gömlek ve onun üstünde siyah bir yelek. Altında ise gri renginde kumaş bir pantolon. Hocam, size bir kişinin yerini sormak istiyorum. Sizden önce kime sorsak cevap vermeyip terslediler. Neden böyle bir şey yaptılar dedi. Bilmiyorum hocam dedim. Siz kimi arıyorsunuz ki dedi. Fadime Kılıççı dedim. Hoca yere bakan gözlerini bana doğru kaldırdı. Çenesindeki oldukça uzun ağırmış sakallarını kaşıyarak şimdi anlaşıldı terslemelerinin sebebi dedi. Biliyor musunuz nerede olduğunu dedim. Biliyorum dedi. Nerede hocam diye sordum meraklı bir şekilde. O esnada namaz vakti yaklaştığı için camiye mahalleli gelmeye başlamıştı. Neden soruyorsun evladım, ne yapacaksın onu dedi. Bağdaş şeklinden çıkarak dizlerimin üzerine oturdum. Hocam ben Fadime Kılıççı'nın torunu Kaan Bahadır'ın psikoloğuyum dedim. Hoca tebessüm etmeye başladı. Demek mesele o çocuk dedi. Evet hocam dedim. O olayın bittiğini sanmıştım. Kapandığını dedi. Kaan'ı tanıyor musunuz dedim. Buradaki herkes bilir onu. Sadece onu değil, o aileyi. Annesini ve babasını. Oldukça sevilen, saygı gören bir aileydiler. Fakat o olaylardan sonra ve sustu. Ne oldu hocam? O olaylardan sonra ne oldu dedim. Namaz vakti geliyor evladım. Mahalleli gelmeye başladı. Eğer işin yoksa namazdan sonra konuşalım bu konuyu dedi. Tabii olur hocam dedim ve oradan ayrıldım. Ayakkabılarımı giyerek dışarı çıktım. Serap banklara oturmuş, ellerini birleştirerek hafiften titriyordu. Üşüdün mü dedim. Boş ver beni, öğrendin mi nerede oturduğunu dedi.
Hayır, anlatacaktı fakat mahalleli gelince namazdan sonra anlatacağını söyledi. Ve gel istersen bir şeyler yiyelim, hem ısınmış olursun dedim. Olur dedi. Arabaya binerek mahallede yemek yiyebileceğimiz bir yer bulmaya çalıştık. Mahallenin çarşısı upuzun bir caddenin üzerindeydi. Caddenin üzerinden giderek etrafa bakıyorduk. En sonunda bir restoran bulduk. İçeri girip selam verdikten sonra en köşeye, cam kenarına oturduk. Mahalleye göre oldukça lüks, güzel bir yerdi. Bizim ile beraber iki tane genç, bir aile ve tek başına oturan bir kadın vardı. Garson hızlı adımlar ile yanımıza gelerek hoş geldiniz, bir şey ister misiniz dedi. Ben bir tane işkembe çorbası ile kuru fasulye alabilir miyim dedim. Tabii diyerek elindeki kağıda yazdı ve Serap Hanım'a döndü. Serap Hanım, mercimek çorbanız var mı dedi. Evet dedi garson. Ben mercimek çorbası alayım o zaman dedi. İçecek bir şeyler ister misiniz dedi garson. İkimiz de su istedik. Garson gittikten sonra Serap, o esnaf neydi öyle dedi. Olayları duymamış olmamaları imkansız. Ben olsam ben de aynı tepkiyi verirdim dedim. Ama onlar gibi geri çekilmek yerine en dibine kadar gidiyorsun dedi. Bugün masamdaki dosyam geldi aklıma. Çantamdan dosyayı çıkardım ve Serap'a uzattım. Bu ne dedi. İsmini tanıdın mı dedim. Canan Bahadır dedi heceleyerek. Bu ne demek oluyor dedi. Garson siparişlerimizi getirmişti. Yemekleri masaya koyup gitmesini bekledim. Ardından Kaan'ın annesini Canan Bahadır'ı 1993 yılında tedavi ettim Serap dedim. Emin misin dedi. Evet dedim. Neden daha önce söylemedin dedi. Aklıma hiç gelmedi ki 11 sene önceki hastam, nereden bilebilirim ki dedim. Dosyayı incelemeye devam ediyordu. Nereden aldın bu dosyayı? Arşivden mi dedi. Bir yandan çorbamı yudumlarken bir yandan da hayır odamdaki masamın üstündeydi dedim. Nasıl dedi şaşırarak. Bilmiyorum, geldiğimde oradaydı dedim. Senden başka kimse girebilir mi odaya dedi. Hayır, anahtarı sadece bende var dedim. Şimdi anladın mı bu işi neden bu kadar sorguluyorum? Neden bu kadar üstüne düşüyorum dedim. Serap kekeleyerek ama dedi ve bu nasıl oluyor? 11 sene önce annesini, şimdi de kendisini tedavi ediyorsun. Tesadüflere inanırım fakat bunun tesadüf olduğunu sanmıyorum dedi. Ben de öyle düşünüyorum fakat bu aile ile nasıl bir bağım olabilir bunu bir türlü anlayamıyorum. Bir türlü aklım almıyor dedim.
Yemeğimizi bitirip hesabı ödemeye gittim. Arabaya bindik ve tekrar camiye döndük. Mahalleli dağılıyordu. En arkadan ise hoca geliyordu. Hoca yanımıza geldi ve Serap'a baktı tuhaf bir şekilde. Beraberiz hocam dedim. Bizi camiden 2 veya 3 dakika uzaklıktaki çay bahçesine götürdü ve 3 tane çay söyledi. Evet gençler, neyi merak ediyorsunuz dedi. Hocam, Fadime Kılıççı'yı bulmamız lazım. Yerini söyler misiniz dedim. Hoca Serap'a bakarak sen birkaç yıl önce de gelip Fadime Kılıççı'nın yerini soran kız değil misin? Evet dedi Serap tebessüm ederek. Hoca çayından bir yudum alarak Fadime abla o olaylardan sonra bu olayları anlatmama gerek yok. Siz benden daha iyi biliyorsunuzdur çünkü. Bu işin içinde olan sizsiniz. Mahalleliyle çok tartıştı. Her gün kavga gürültü oluyordu. Geceleri sürekli bağırmalar oluyordu evlerinde. Fadime abla kızı ve oğlu ile kalırdı. Hem kendi aralarında hem de mahalleliyle kavga ederlerdi. Oğlu Kenan bir defasında mahalleden birine bu olaylardan dolayı bıçak çekmiş. Çevredeki vatandaşlar ayırmış. Mahalleli en sonunda bunları burada istemediklerini, gitmelerini söylemiş. Bunlar direnince de Kenan'ı dövmüşler. Kılıççı ailesi de gitmek zorunda kalmış. Buradan yarım saat uzaklıktaki boş bir arazide yapımı durmuş evler vardır. Onlardan birine taşındılar diye duydum. Hangisi olduğunu bilmiyorum. Hiç de uğramadım dedi. Ne tarafta hocam diye sordum. Eliyle caddenin aşağısını göstererek bu caddeyi sonuna kadar takip edin. Tren istasyonuna gelince alt geçitten karşıya geçin. Biraz daha ilerleyince bahsettiğim evleri göreceksinizdir dedi. Çayımı bitirerek bize müsaade o zaman hocam dedim. Bu saatte mi gideceksiniz dedi. Evet, zaten oldukça zaman kaybettik. Bir an önce yola koyulalım dedim. Hoca ayağa kalkarak yeleğinin cebinden bir ipe sarılmış muska çıkardı ve al oğlum boynuna as bunu dedi. Sevmezdim böyle muska olaylarını fakat saygısızlık yapmamak için de reddedememiştim. Alarak boynuma astım. Hocanın dediği yolu takip ettik. Alt geçite geldik, yayalar içindi. Arabayı bir köşeye bırakıp yürüyerek devam etmeye karar verdik. Kar yine bastırmıştı. Çantamı göğsüme sokarak hocanın tarif ettiği evlere doğru gelmeye başladık. Birkaç dakika sonra görmüştük evleri. Yürümeye başladık. Etraf çimendi ve kardan bembeyaz olmuştu. İleride evlerin birinin ışığının yandığını gördük. Evler sıradan 3 katlıydı. Işık ise ikinci kattan geliyordu. Yürümeye devam ettik. Evin önüne geldik. Etrafta çok sayıda ev vardı fakat hepsi bomboştu. Kapıyı çalmaya başladık. Etraf o kadar sessizdi ki bir çıtırtı bile olsa hemen duyulurdu.
Birkaç saniye sonra birinin pencereden perdenin arkasına saklanıp bize baktığını gördü. Bizi görünce hemen geri çekildi. Birkaç saniye sonra ise ışığı söndü. Her taraf karanlıktı. Birkaç santimetre ötemdeki Serap Hanım'ı bile zar zor duyuyordum. Fadime Hanım, lütfen kapıyı açar mısınız diye bağırdım. Ses gelmedi. Tekrar bağırdım. Onca yolu boşuna geldik. Söylemiştim sana dedi Serap. Eldivenlerimi çıkarıp cebimden cüzdanı çıkardım. İçindeki sahte polis kimliğini alarak telefonuma ışık tuttum ve tekrar bağırdım. Fadime Hanım, polis, lütfen kapıyı açın. Zorluk çıkartmayın bize dedim. Kadın tekrar kafasını uzattı. Kimliği görünce bu sefer camı açarak ne istiyorsunuz dedi. Bu Fadime Hanım değildi. Daha gençti. Büyük ihtimalle kızıydı. Sizinle birkaç konuda konuşmam gerekiyor. Lütfen kapıyı açar mısınız dedim. Kadın istemeye istemeye içeri girdi ve birkaç saniye sonra merdivenlerden ayak sesi gelmeye başladı. Birkaç saniye sonra elinde bir mum ile kapıyı açtı. Kimliği tekrar göstererek ben polis memuru Arif Çatallı. İçeride birkaç dakika konuşa diyemeden Serap'ın çığlık atıp beni itmesi bir oldu. Yere düştüm. Yüzüm kara çarpmıştı. Fakat çimen olduğu için acımamıştı. Arkamı döndüğümde adamın biri baltayı kapıya saplamıştı. Serap beni itmese bana gelecekti. Kapıya saplanan baltayı çekmeye çalışıyordu. Ben kendime gelmeye çalışıyordum. Serap adama vurmaya çalışıyordu. Yüzüne sağlam bir yumruk indirmişti adam. Baltayla uğraşırken adam birazcık afalladıktan sonra elinin tersiyle Serap'a vurdu. Serap da yere düşmüştü. Baltayı çıkarmıştı. Ayağa kalktım, geri geri gitmeye başladım. Hiçbir şey gözükmüyordu. Elindeki baltayı deli gibi savuruyordu etrafına. Daha da yaklaşarak baltayı yüzüme doğru salladı. Kaçmaya çalışırken ayağım takıldı ve düştüm. Baltayı eliyle iyice kavrayarak tepeme getirdi. Tam indirecekken Serap, "Bırak yoksa ablanı öldürürüm" dedi. Evin önüne baktığımda Serap bir bıçak ile kapıyı açan kadının boğazına dayamıştı. Elindeki baltalı adam yavaşça indirerek Serap'a döndü. Yerden büyük bir taş bulup elimle iyice kavrayıp kafasına vurdum. Dizinin üstüne çöktü. Ardından bir tane daha vurdum. Birkaç saniye sonra tamamen yere yığıldı. Yüzümü Serap'a çevirdim. Şaşkındım. Kadın Kenan diye çığlık atmaya başladı. Serap kadını hala sıkı sıkı tutuyordu. Ölmedi değil mi dedi Serap.
Yani sanırım dedim. Kenan da adı. Hocanın bahsettiği çocuk 27 veya 28 yaşlarındaydı. Gençti daha. Bacaklarından tutarak içeri doğru sürüklemeye başladım. İçeri alıp ellerini ve ayaklarını bağladım. Serap hala tutuyordu kadını. İkinci kata çıktık. Debeleniyordu kadın. Kimsiniz siz? Kardeşime ne yaptınız diye. Çok öfkeli ve sinirliydi. Evlerine çıktık ve salona geçtik. Yaşlı, hasta bir kadın vardı koltukta. Koltukta yatıyordu. İpince, çok zayıftı. Bizi görünce şaşırmıştı ve "Bunlar kim Fahriye?" dedi. Sesi çok boğuk ve kısıktı. Neredeyse konuşamıyordu. Serap kadını bırakmıştı artık. Kadın annesinin yanına koştu. Bu Kaan'ın teyzesiydi. Yatan hasta kadın ise anneannesiydi. Bir sandalye çekerek kadının yanına oturdum. Fahriye Hanım korkuyla bakıyordu bana. Uzak dur dedi. Kimseye zarar vermeye gelmedik. Lütfen sakin olun dedim. Kardeşimi neden öldürdünüz o zaman dedi. Ölmedi, bayıldı sadece. Hem ilk saldıran sizdiniz dedim. Ne istiyorsunuz bizden? Rahat bırakın artık. Mahallenizden de gittik işte. Kimseye bir zararımız yok. Daha ne istiyorsunuz? Canımızı mı? Diyerek ağlamaya başladı kadın. Fahriye Hanım lütfen ağlamayın diyerek kadının omzuna dokundum. Buraya Kaan Bahadır hakkında konuşmaya geldik dedim. Fahriye'nin gözleri donmuştu. Put gibi kesilmişti. Beni öldürecekmişçesine bakıyordu. Defolun buradan, defolun diye bağırdı. Eliyle bacağıma vuruyordu. Tutamıyordum kadını. O anda Fadime Hanım Fahriye diye bağırdı. Durmuştu Fahriye. Fadime Hanım yutkunduktan sonra ne istiyorsunuz oğlum dedi. Bilgi dedim. Fahriye annesine dönerek anne bunlara yardım mı edeceksin bir de? Bu şerlileri, Kenan'ı öldür cümlesini bitiremeden Fadime Hanım bağırarak yeter artık yeter. Yıllardır bu çileyi, bu ızdırabı çekmekten bıktım Fahriye. Ne olacaksa olsun. Her bir günümüz ölümle geçiyor. Her günümüz sıkıntıyla şer. 6. bölüm sonu. 7. bölümden haberdar olmak için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.